İşte bu mektup, bu işte şimdilik bu memlekette dört parti var başlıklı mektubu, o gittikten sonra bu mülahazayla üstad kaleme alıyor. Yani bu mektubu ince ince okuyun, ölçüler var burada. Nur talebeleri yanlış basmasınlar diye üstad bu mektubu kaleme alıyor ve neşrediyor. Bu mektubun yazılış hikayesi bu, sebebi bu. Zübeyir abinin bize anlattığına göre. Aynen üstadımızdan bu ölçüyle ilham alarak, bunu örnek alarak Zübeyir abi de Nizam Partisi kurulduğu zaman, Milli Nizam Partisi'ni kurdukları zaman Nur talebesi olan Hacı Ahmet Tevfik Paksu, Maraşlı AK Parti senatörüydü o zaman. O zaman senatörlük de vardı. Hüsamettin Akmumcu, avukat. O da Nur davalarına filan girip çıkıyor. Bayağı ikisi de meşhur Nur dairesinde. Bunlar da o Nizam Partisi'ne katıldılar. Adalet Partisi'nden kopup oraya katıldılar. Şimdi üstadımızın bu ölçüsüyle Demokrat Parti yıkılıp gittikten sonra aynı e, manayı Adalet Partisi devam ettirdi. Ölçülerimize uyduğu için Nur talebeleri de onlara desteklemeye devam etti. Aynı ölçüyle. Ahrar, hürriyetçi, dindarlara dost, musamahakar, hürriyetperver, bu ölçülere demokrat uyduğu için, demokratların da devamı mahiyetinde olduğu için o partiyi desteklemeye, bir de ümmetin ekseriyetini aldığı için desteklemeye devam ettik Nur talebeleri. O parti Nizam Partisi kurulunca Nur talebelerinde oraya doğru bir kayma. O iki kişi Nur talebesi de olunca kendilerine hüsnü zan edenler nezdinde propaganda yapıyorlardı. Hak geldi, batıl zail oldu. Niye bir masonun arkasından gidiyorsunuz? Demirel'e mason diyorlardı. Mason diye propaganda yapıyorlardı. Bizi de öyle suçluyorlardı Nur talebelerini. Hak geldi, batıl zail oldu. Niye bir masonun arkasından gidiyorsunuz diye suçluyordu. Zübeyir abi de onların bu ithamlarına karşı Kardeşim biz Şeyhülislam seçmiyoruz ki takvasına bakalım. Biz siyasetçi seçiyoruz. Fikrimize dost olsa yeter diye cevap veriyor. Yani Demirel'i onların bu sözüyle karşı müdafaa ediyordu. Yani Adalet Partisi'ni ayakta tutmaya çalışıyordu. Üstadımızın demokratları ayakta tutmaya çalıştığı gibi. O zaman Zübeyir abi Nur talebeleri yanlış basmasınlar. Ondan sonra külliyatta dağılmış olan bu mektuplar var ama herkes her şeyi her yerde bulamayabilir diye bu beyanat ve tenvirler bu kitabı külliyattan bu konulara dair üstadın derslerini derledi ve o zaman neşretti. Bunu Zübeyir abi derledi ve Zübeyir abi neşretti. Biz bunun tahsini yaptık Tevruz'da, Zübeyir abinin nezaretinde. Matbaalarda bilmem nerede ilişkilerini takip ettik ve neşretti. Bunu Zübeyir abi neşretti. Zübeyir abi derledi ve bu sebeple bunlara karşı neşretti. Aynı üstadın şimdilik bu memlekette dört parti var başlıklı mektubu Cevat Rıfat Atilhan'ın hareketine karşı yanlış anlaşılır, bir sapma olur. Demokratları bölerler, kendileri de iktidara gelemez, onlar da iktidardan düşürürler. Ondan sonra da dinsiz bir cereyanı kanatları altında bu ülkede hakim kılmaya çalışan, siyaseti dinsizliğe alet eden bir parti iktidara gelir diye tedbir alıyor. Üstad da tedbir alıyor. Aynı ölçüyle Zübeyir abi de tedbir aldı. Cevat Rıfat demokratların dindarlığını az buldu. İslam Demokrat Parti diye vurdu. Nizamcılar e, Adalet Partisi'nin dindarlığını az buldu. Hak geldi, batıl zail oldu felsefesiyle yeni parti. Aynı şey, aynı zihniyet, aynı anlayış. Bunu o zaman yayınladı Zübeyir abi. Burada üstadın siyasi siyasete bakışı, bütün bu şeyler, ölçüleri var burada, ölçüleri. Bazılarının taassupları gibi değil olay. Akıl, hikmet, mantıkla bakıyor üstad. Taassupla bakmıyor. Şimdi bu